Bir milletin en önemli geleceğe dair hazinesi gençliğidir. Bu Türk milletinin bu hazinesi de ülkü ocaklarıdır. Bugün ülkü ocaklarından yetişen arkadaşlarımız her bölgede, her yerde Türk milletinin gelişmesi ve ileriye gitmesi için yoğun bir çaba sarf etmektedir. Eğer biz arkamızda iyi yetişmiş, donanımlı bir gençlik bırakamazsak, geleceğe dair hayaller ve hedefler koymamızın hiçbir manası ve anlamı olmayacaktır. O yüzden Başbuğumuz Alparslan Türkeş, ülküsüz insan çamurdan farksızdır diyerek bizim en önemli amacımızı ortaya koymuştur. Biz bugün bize yapılan baskıların altında Karabağ'dan çekileceksiniz, Libya'dan çekileceksiniz, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta bir hak iddia etmeyeceksiniz, Ayasofya'yı kapatacaksınız, terörle, FETÖ'yle mücadele etmeyeceksiniz, Osman Kavala'yı bırakacaksınız, Selahattin Demirtaş'ı bırakacaksınız, yerli otomobillerinizi, yerli silahlarınızı, İHA'larınızı, SİHA'larınızı üretmeyeceksiniz diyor. Ama biz bu yolda emin adımlarla devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki biz ocakta nasıl bir tabakta menemeni, bir parça ekmeği paylaştıysak yine paylaşmaya devam ederiz. Ama biz bayraksız, biz ezansız yaşayamayız. Aynı Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale'de, Sakarya'da Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ya istiklal ya ölüm demeye devam ederiz. Bir milletin en önemli geleceğe dair hazinesi gençliğidir. Bu Türk milletinin bu hazinesi de ülkü ocaklarıdır. Bugün ülkü ocaklarından yetişen arkadaşlarımız her bölgede, her yerde Türk milletinin gelişmesi ve ileriye gitmesi için yoğun bir çaba sarf etmektedir. Eğer biz arkamızda iyi yetişmiş, donanımlı bir gençlik bırakamazsak, geleceğe dair hayaller ve hedefler koymamızın hiçbir manası ve anlamı olmayacaktır. O yüzden Başbuğumuz Alparslan Türkeş, ülküsüz insan çamurdan farksızdır diyerek bizim en önemli amacımızı ortaya koymuştur. Biz bugün bize yapılan baskıların altında Karabağ'dan çekileceksiniz, Libya'dan çekileceksiniz, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta bir hak iddia etmeyeceksiniz, Ayasofya'yı kapatacaksınız, terörle, FETÖ'yle mücadele etmeyeceksiniz, Osman Kavala'yı bırakacaksınız, Selahattin Demirtaş'ı bırakacaksınız, yerli otomobillerinizi, yerli silahlarınızı, İHA'larınızı, SİHA'larınızı üretmeyeceksiniz diyor. Ama biz bu yolda emin adımlarla devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki biz ocakta nasıl bir tabakta menemeni, bir parça ekmeği paylaştıysak yine paylaşmaya devam ederiz. Ama biz bayraksız, biz ezansız yaşayamayız. Aynı Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale'de, Sakarya'da Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi ya istiklal ya ölüm demeye devam ederiz.